Evet, bunu da yaptık. Arkadaşlar ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle ASMR videoları var ya, yağmurda kamp tarzında. Bugün öyle bir video çekiyorum sizlere. Zaten buraya kadar izlediyseniz anlamışsınızdır. Ateş yakmam lazım. Bayağı sırılsıklam oldum. Yağmur da şiddetini yavaş yavaş arttırıyor. Bir an önce yağmur daha fazla şiddetini arttırmadan odun toplamalıyım.
Arkadaşlar bir an önce ateşi yakmam lazım. Yağmur hiç durmadı yani hiç durmadı ki biraz nefes alayım. İnanılmaz ıslandım. Şu giymiş olduğum kıyafet ağırlaştı resmen. Sırılsıklam oldum. Bir an önce ateşi yakacağım. Barınağım da sırılsıklam oluyor. Of. Hadi. Tamam. Abi. Şimdi böyle bir yöntem yaparak yaş odunlarımı kurutacağım arkadaşlar. Hazır ateşte yanmışken bunlar ısınsın burada.
Şimdi ateşimi yaktım ve sandalyemi kuracağım. Arkadaşlar şöyle bir masamız var. Burası acayip sıcak oldu. Şunu çıkartacağım arkadaşlar. Hem bu da biraz kurusun. Şöyle asacağım.
Of. Oh. Arkadaşlar, kış aylarında her zaman yaparım. Portakalla limonu sıkın iyice. Bir de üzerine sıcak su. Her derde deva. Ve inanılmaz ıslandım ya. Hasta olacaksam bile bu beni aldığım C vitamini korur. İçerisi çok sıcak, dışarısı çok soğuk. Bir an önce yemeğimi de yapıp şuraya uyuyacağım. İçerisi bir de çamur oldu. Ah, rezalet. Derenin debisi inanılmaz yükseldi. Bir onu göstereceğim. Bir de saç kavurmamızı yıkayacağız. Oh, oh, oh. Oo, nerelere kadar gelmiş. Bakın hep yukarıdan geliyor şu an su. Normalde sabah geldiğimde karşıdan karşıya geçmiştim ama şu an imkansız. Sabaha kadar daha çok yükselir bu. Yağsın ya. Bugün ilk defa güzel bir yemek yapmayı deneyeceğim. Yani her şeyi yapabiliyorum hayatta ama yemek konusunda çok iddialı değilim. Ama bugün inanmayanlara inat en zor yemekten başlayacağım. Saç kavurmayla başlayacağız. Şöyle yarım kilo bir et aldım arkadaşlar. Dana mı kuzu mu bilmiyorum. Kokusundan anlarız. Dana mı daha hızlı pişiyordu yoksa kuzu mu daha hızlı pişiyordu? Öyle bir şey gördüm. Tarifine biraz baktım. Abi bu dana. Sacı ilk defa kullanacağımız için şöyle koydum. Tereyağı getirdim önce. Tereyağıyla sacın etrafını sileceğiz ki o metal tat gelmesin. Bu çok önemlidir. Saç kavurma yapacaksanız arkadaşlar buna dikkat edin.
Karıştıracak kaşığın var mı?
Daha poşeti açamadık arkadaşlar ama inşallah yapacağız yemek. Kapya biberleri ince ince doğrayacaksınız. Hatta ben şöyle doğrayacağım. Yemek benim için çok zor bir bölüm. En son Filipinler'de mahsur kaldığımızda yapmıştım, mutfağa girdim. Bir tane pilav yaptım, sütlaç gibi oldu. Sulu patates yemeği yaptım. Yani patatesleri en son elma gibi kütür kütür yiyordum. Ondan sonra bıraktım. Yemek yapmak dedim ki bana göre değilmiş. Sonra sağ olsun Filipinli kız komşularım bana baktı. Bir tane de anne vardı sağ olsun. Her gün değişik yemek getirdiler. Onlar sayesinde Filipinlerin mutfağını sevmeye başladım. Başka şansım yoktu yani. En önemli şeyi unutmuşuz. Soğan. Arkadaşlar bu saç kavurma yüksek ateş isteyen bir şey. O yüzden de toplamış olduğumuz odunları atacağım. Biraz parlatacağım yani burayı. Şöyle de kapatalım. Arkadaşlar bu biberleri sanırım biraz büyük doğramışız ama inanıyorum ki bunları attığımda küçülecekler. Hadi arkadaşlar. Elinin lezzeti değecek abi. Şimdi biberlerimizi attık. Olmazsa olmazımız hemen zeytinyağımız da yerini alıyor. Of of. Arkadaşlar şimdi domateslerimizi de atıyoruz. Doğada ilk defa boğazıma düzgün bir şey girecek. Şimdi arkadaşlar bu yaklaşık bir yarım saat, bir saat pişecek. Kapatıyoruz üstünü. Etimizin son durumuna bakalım. Arkadaşlar yavaş yavaş suyunu çekmiş. Şöyle bir kaşık.
Arkadaşlar son olarak da biberimizi şöyle. Oh. Kaçtı. Oh. Oh. Şöyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu kadar yeter. Of. Arkadaşlar. Şöyle dürdük. Bismillahirrahmanirrahim. Tadına bakacağız şimdi. Ben bu zamana kadar bunu neden yapmamışım? İnanılmaz lezzetli. Gerçekten acıkmışım. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben normalde doğada her hayatta kalma videosunda sizlere sabaha kadar video çekiyordum kaldığımı. Geçen gün gece çok yoruldum ve kapattım kaydı, sabah da açmadım. Herkes yazmış. Ha, kaldı orada, akşam geri gitti. 1-2 saat kaldı geri gitti. Ya beni başka insanlarla karıştırıyorsunuz sanırım. Hani arkadaşlar biz adı geçenlerle rakip bile değiliz. Hani ormanı seviyoruz. Böyle videolar benim için çok güzel çünkü ormanda kalıyorum. Tulumum da biraz ıslanmış ama şöyle o soba yanıyor. O hemen kurur. Arkadaşlar gece yatmadan önce şunların hepsini şöyle bir atayım. İçeride var.
Çoraplarım inanılmaz ıslandı. Onları da çıkartıp sabaha kadar kurutacağım. Of. Şu suya bak. Arkadaşlar sabahtan beri bu şekildeyiz. Hadi arkadaşlar Allah rahatlık versin. Zaten içerisinin sıcaklığı inanılmaz iyi. Uyku tulumunu kapatmayacağım. Şöyle çekeceğim. Ah. Ah. Vallahi durum vaziyet şu şekilde. Çoraplarımız, onlar da iyi güzel kurumuş. Ben bir dışarı çıkayım. Of of arkadaşlar hava inanılmaz soğuk. Bu hafta sizlerle birlikte çok farklı bir video denedim. ASMR tarzı bir video yaptım arkadaşlar. Eğer hoşunuza gitmişse bunun karlı versiyonu da gelecek. Fakat sizler nerede yapmamı istiyorsanız aşağı yorumlara yazarsanız ben de elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Birkaç tane yorum da görmüştüm. Arkadaşlar çadırı nereden aldığımı sormuşsunuz. Aşağı açıklama kısmına da çadırın linkini bırakacağım. Almak isteyenler olursa alabilirler. Bayağı güzel, konforlu, kullanışlı. 2-3 seferdir kullanıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir an önce sobayı yakmam lazım. Dondum vallahi. Dondum.